Siz de mi buradaydınız? Neyse şakanın vakti yok. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim atabildiğim taklaları size göstereceğim. Hemen şunu hemen şunu şöyle koyuyorum bunu böyle. Eh, tamam. Durdu. Ama o kısmı gözükmüyor. Bu kısım şimdi yastığımız da var. Bir şey olursa falan üstüne bank. Şimdi şöyle normal bir taklayla başlayalım. Dur. Önemli. Neyse kolay. En sonunda yapamadığım hiçbir takla yapacağım. TikTok'ta şöyle göstermişti. Şöyle zıpla. Şöyle. Aa, kolumu kırdı. Ah, kolumu kırdım. Kolumu kırıyordum az kalsın. Neyse yumruk at geçer. Şimdi saçımı da dağıttım. Şimdi ön takla, geri takla, parende. Bunlar benim atabildiğim taklalar. Ah, kolum acıyor. Küçük acımıyor. Gözükmüyor. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi şöyle birazcık daha ileri. Böyle iyi mi? Ay. Bir denemelik atayım mı? Buradan gelip de şöyle. Tamam oldu. Tamam net. Şimdi geri takla atmış mıydım? Neyse atayım, deneyeyim. Hatta buradan geleyim. Şimdi düz ön parende. Parendeyi bilmeyenler için atayım. Haydarin. Oh, koltuğu kırdım. Burada olmuyor bu. Ama bakın. Oradan şu kısımdan atlayacağım. Yani buradan şöyle hızlı gelip ayaklarımı değdirmeden şöyle atlamayı deneyeceğim. En sonunda yapışacağım ama ne yapalım? Hızlıca geliyorum. Amele gibi yapışıyorum. <laughs> Aha, değdi azıcık. Değmeyecek. Bir, iki, üç. Aha, değmedi. Tamam, şimdi taklayla geliyor. Güzel. Şimdi çok güzel bak. Nasıldı bu? Bir de ellerim salıkken yapayım. Çok yoruldum. Ama böyle yapıp şöyle yaparsam yüzü koyun geberirim. O yüzden Şöyle yapayım. Şöyle ellerim salık. Çok yoruldum. İçime ağrı girdi. Şimdi ne yapacağız ki? Ne yapabiliriz? Aklıma fikir geldi. Fikir geldi mi? Ay. Daha net. Tamam. Bakın şimdi. Hayır, bu böyle değil de. Şöyle geliyorduk. Hayır hayır böyle de değil. Heh. Tamam. Bayağı bir taklattık yani. Şimdi benim atabildiğim taklalar bir tane parende var. Parendeden geberiyorduk. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Parende deneyemiyoruz. Ee, nasıl taklalar var ki? Ay beni gebertecekler ama ne yapayım? Bottom flip deneyeyim bakalım. Hadi canım dur da videoyu hiç durdurmadan göstereceğim. Bum. Durdu. Tekrar deneyeyim. Yatağın üstüne bu sefer. Yatakta durmuyor. Kesinlikle. Ya Allah. Şimdi saçlar da gitti bayağı bir. Ay be. Ne yap ne yapabiliriz? Ön, düz, arka, yandan. Puf. Neyse. Ha! Neyse. Şimdi ne yapayım? Bari devamı ah, şey olsun. Allah ya hak. Ben düşer miyim? Bari arkadaşlar tableti göstereyim. Nereden aldım? Bari ne yapayım başka? Çok sıkıldım. Bu alfa şöyle bir şey. Bakın. Özel kılıf hediye.
İçi şöyle sıkıldım, o yüzden bari göstereyim dedim. Ve içi boş salatalık gönderdiler. <laughs> Şaka tabii ki de. Ne yapabilirim ki başka? Bari arkadaşlar devamı on dakika soru cevap yapalım. Soru cevap gelsin bakalım. Ee, ilk ne olsun? What? İlk en sevdiğim yemekten başlayalım. Ee, ne olsun? Benim en sevdiğim yemek çubuk makarna. Bir de pilav başka. Daha var ama <laughs> sayana kadar. Ama en çok sevdiğim biber dolması. Bir de çubuk makarna. Sonra boyum bir kırk. Yani böyle küçük gözüktüğüme bakmayın daha. Ah. Kilom otuz. Ara sıra bir yirmilere düşüyor. Yani yirmilere derken yirmi sekiz. Geçen yirmi altı yirmi yedi idi. Herkes bana yemek ye, yemek ye, yemek ye diyor. Ekmek yedirte yedirte otuz kilo, otuz kilo oldum. Sonra ya ne olsun düşüneyim ya. Ailemden yani ablam var mı diye sorarsanız ablam var, abim yok. Kardeşim de yok. Ama ikizim olmasını hiç istemem. Ama ablam var, benden büyük. Tam da ablam işte. Neyse. Şimdi ne gelsin? Kaç kardeş diye sorarsanız iki kardeşiz biz. Kız. En çok sevdiğim yemekten gidelim. Ay yemekten diyorum, oyundan gidelim. P U B G Mobile. Bir de Lite. Başka ne olabilir? En çok hangi rengi severim? Üç renk severim ben. Daha, daha bayağı severim. Gri severim. Yeşil, mavi. O kadar. Bir de siyah var. Tamam, beş tane benim sevdiğim renk var. Ee, yeşil, mavi, siyah, gri ve üstündeki beyaz. Altındaki de siyah, üstündeki gri beyaz. En sevdiğim oyuncak diye sorarsanız yani ben Barbie çok sevmiyorum. Hatta hiç sevmiyorum. Benim işim böyle, e, ne, ne olabilir? Böyle oyuncak bir araba. Seviyorum ya. Hani küçüklüğümden beri oynuyorum ya. Benim bayağı bir oyuncaklarım da var. Hatta onları size bir video paylaşacağım. Hatta o oyuncaklardan küçük kardeşlerimize göndereceğim. Yani şimdi benim küçük arabalarım var. Bayağı bir iki yüzden fazla vardır. Bir tane de böyle büyük akülü arabam var. Şu kadar bir şey, uzaktan kumandalı.
Onu vermem çünkü o onu aldılar artık doğum günü hediyem olarak. Öbürken normal Kinder Sürpriz'den çıktı. Pazardan <laughs> aldığımız çıktı. Çarşıdan, A yüz bir'den. Bir tane de Tofaş arabam vardı. Onu da dayıma hediye ettim. Nedeni? <laughs> Şimdi o Tofaş arabasını sattı. Yerine başka bir Tofaş aldı. Tofaş mı Şahin mi bilmiyorum. Tam net bilmiyorum. Ben de ona, onun arabası griydi. Tofaş arabam da benim griydi. Onu da A yüz bir'den almıştık zaten. Ona verdim. Şimdi ne sorabilirim? Bu arada ailenin en küçüğü benim. Sorması lazım. Yani ablam benden büyük. Annem ablamdan büyük. Ee, dayım annemden büyük değil. Hayır. Dayım annemden küçük. Annemle dayım, dayım kardeş. Oo, ne yapıyorsun? Aa, sana diyorum. Yeşim. Böyle tık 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 ses çıkartıyor. En sevdiğim oyun. Yine bu başka ama e, ne oyun derseniz telefonda oynanacak değil, tabletle oynanacak değil. Ay. Evet arkadaşlar, arkadaşım var mı?
Lan dur be!
Var. <laughs> Atamadım. Anam yastığı aldı, ne yapacak ya? Abla!
Sana ne lan dur be! Yine kaçtı orospu çocuğu.
<laughs> Aa, sus! Evet, en sevdiğim okuldan kişi kim diye sorarsanız. Tamam, kim var acaba?
Ebeni.
Okuldan en çok sevdiğim kişi erkeklerden yok. Ee, bak. Kızlardan ismini unuttum. Mihra Duru var sadece. O da benim arkadaşım. Sevgilim var mı diye sorarsanız yok. Kankam var. Mihra Duru var. O kadar. <laughs> Ve evet arkadaşlar, benim de küçük bir telefonum var. Küçük bir kırık telefon. Bakın. Nasıl ama? Şimdi bakalım. Çektiğim fotoğrafları size göstereceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi fotoğrafları <laughs> göstereceğim. Girdim şifreyi. Şimdi fotoğrafların hepsini göstereceğim. <laughs> Bunu geçen çekmişti.
Şimdi <laughs> benim köpeklerle aram çok iyidir. <laughs> Bu ay. <laughs> Bu da gülüm olmayacak ama bunu göstereceğim. Ya her şey açık açık. Bu da benim bacak bacak attığım ya. Ha, bir de arka arkada oyun oynadığım yer kankam, bir de bu var. Arkadaş. Ay. Şu. <laughs> Sonra kedi var. Ha, bizim arka parkta şu kısımdan falan gözükür. Üstünde kedi var. Bunu da arkadaşım Rabia çekti. Bak, benim en çok sevdiğim şey sadece hayvanlar. Yani telefonda hayvandan başka hiçbir şey yok yani, söyleyeyim. Bu da anneannemi öldü.
M harfi Meryem'in M'si.
<laughs> İşte benim anneannem ismi Meryem. Öldü. Ben de çektim. M harfi vardı. Bakın. Yani inşaat yapılırken karşıda M harfi çıkmış. Ben de gittim tektim, çektim. Bakın.
Getir onu. Tamam, getir onu. Getir onu bana. Getir onu bana. Bakma.
Bu da benim köpeğim. Dedem bunu köye götürdü Yapağlı'ya. Yapaylı da değil, Yapağlı. Köpeğe bak ya. Çok da... Get. Ya ne, nereye gönderdin ben? Ya şuna bakın ya. Çok tatlı değil mi? Anneannem. Ama gösteremem. Suratı açık olmaz. Anneannem. Neyse, onunla çekil, pamukla çekindiğim fotoğraflar. Part iki hemen geliyor.